Allah'ım konuyu biliyorsun ya. Vallahi koskoca Özgür Atasoy. Kendimi soktuğum pozisyonlara bak ya. Vallahi işte ne oldum değil ne olacağım tam olarak bu ha.
Ben de hiç ummuyordum bu kadar dibe vuracağımızı. Resmen yalana karşı kamu spotu gibiyiz.
Yani gerçi annemden bahsediyoruz. Niye ben bu kadar şaşırıyorsam yani. Taktı ha vallahi taktı kesin beni evlendirecek. Annen de kesin o gaza getirdi.
Tabii tabii kesin. Kesin benim annemi o gaza getirmiştir.
Bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey yapmamız lazım. Çok net orası. Çünkü bu böyle gitmez yani. Ben annemi tanıyorsam ki tanıyorum. Bu konunun peşini asla bırakmaz yani. Niyeti bozdu. Yani Allah korusun İstanbul'a kadar kalkıp gelebilir yani. Şu an Ebru falan da yok. Tamam mı? Onu tutabilene aşk olsun yani.
Sağ ol, içim çok rahatladı gerçekten. Ne yapacağız peki? Bir şey düşünmemiz lazım.
Baba bize kaç tane? Dört mü? İçmiyor musun?
İstemiyorum.
Ben alırım.
Benden. Seviyor.
Ay neyse şu meseleyi bir an önce halletmeniz lazım yoksa giderek böyle acayip bir hal almaya başladı.
Hatırlatma ya.
Yok ya. Ya bence çok fazla gereksiz ciddiye alıyorsunuz. Ya üç gün sonra anlaşamadık ayrıldık dersiniz olur biter. Ne var bunda?
Olup bitmez Deniz. Nasıl olup bitsin? Annemi tanımıyor musun? Kahrından ölür kadın.
Evet ya benimki de ölür biter mahvolur yani.
Ya bunlar niye tanıştı ki? Ne gerek vardı yani?
Hayır bir de gerçekten çift değilsiniz, rol yapıyorsunuz ya. Sizi bayağı birbirinize uygun, iyi anlaşan bir çift zannediyorlar. Sorun orada.
Ya.
İşte bir de içlerimizi bir görseler.
Gerçek yüzümüzü bir görseler zaten bırak evlenmemizi yan yana olmamızı bile istemezler.
Muhtemelen.
Tamam, işte bu. Ne yapacağınızı buldum. Şimdi ee, annelerimiz geliyor dediniz ya. Anneler geldiğinde öyle bir davranacaksınız ki bırakın sizin evlenmenizi istemeyi, evlenmenizden korkar hale gelecekler.
Doktor süper fikir de biz bizdeki bu ani değişimi nasıl açıklayacağız onlara?
Birbirinize daha ciddi gözle bakarak.
Ha, <laughs> okey. Tamam ya çok iyiymiş evet ya. Oradan evet alır gideriz yani.
Nereye alıp gidiyorsun? Ne okey? Ben bir şey anlamadım. Siz anladınız mı?
Yok bende yok. Anlamadım.
Çok normal tabii. Yani benim ne demek istediğimi erkekler daha iyi anlarlar. Şimdi <clears throat> Ezgi'cim, erkek dediğimiz canlı bir kadını beğenmeye başladığı zaman böyle daha sahiplenici davranmaya başlar. Ee, nasıl söylesem belgesellerdeki primatlar, goriller gibi düşün. Böyle bir işte ne bileyim güç gösterileri, kendini daha büyük göstermeler, böyle itmeler, çekmeler, kaldırmalar, böyle güç gösterileri, daha kıskanç tavırlar falan gösterir. İlkel yani.
Evet.
Yani demek istiyorsun ki evlenilecek kadın, eğlenecek kadın. Öyle mi? İkisi ayrı mı? Doğru mu anlıyorum ben?
Hayatım lütfen ama sen lütfen bir sakin ol. Hep bir agresyon falan yani.
Yo ben sakinim. Sakin miyim?
Sakinsin.
Ama öyle gözükmüyor. Bak Denizciğim, ben de erkeklerin kadınları sınıflandırmalarına kesinlikle karşıyım ama burada ayrı bir durum var.
Sınıflandırma değil de puanlama mesela. Puanlama bence hep var yani.
Puanlama hep var. Hatta kadınlarda daha fazla, daha çok puanlıyor onlar. <clears throat> Daha çok puanlıyor.
Ay yok. Yok bence ikisi de aynı kapıya çıkıyor. Bilmiyorum.
Tövbe estağfurullah. <clears throat> Neyse Ezgi'cim, anlatabildim mi yani sonuçta?
Çok iyi anlattın Levent. Yani o zaman ben de Özgür'e öyle davranacağım. Özgür'le artık ciddi düşündüğüm için daha sahiplenici, daha kıskanç, daha baskıcı. Güzel güzel. Sevdim ben bunu. Süper anladım.
Yani öyle mi oluyor bilemedim ama evet aşağı yukarı aynı.
Biz buradan uçar gideriz yani. Üret üretebildiğin kadar yani. Ucu bucağı yok. Hayal gücünün şu an sınırı yok yani.
Güzel. Fakat uçalım derken e, çok da uçmayalım. Neden? Birincisi anneleriniz durumu anlamasınlar. İkincisi kadınların yüreğine inmesin sonra.
Yok yok kontrol altında ya, kontrollü minik minik.
Herhalde canım küçük küçük oraları oynayacağız.
Bizde.
<laughs>
Evet gel.
E, gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.